yüzde problemleriyle devam edeceğiz problem grubuna değerli arkadaşım. Şimdi arkadaşlar yüzde bir orandır. Yani yüzde x demek aslında x bölü 100 demektir. Dolayısıyla yüzde 20 diye bir şey ifade etmek aslında 2 bölü 100 yani 1 bölü 5 kesrine denk düşer. Yani bir kesirdir sonuçta bunlar. Ee, ama velakin bir sayının yüzdesini alırken şöyle alıyoruz. Diyelim ki bir A sayısının yüzde X'ini alacaksak bu A çarpı X bölü 100 şeklinde alınır. değerli arkadaşlar. Hangi sayının %18'i 360 diye soruyor. E o sayı eğer x dersek x'in %18'i x çarpı 18 bölü 100 eşittir 360 diyeceğiz. Şöyle işler dışlar yapalım. x çarpı 18 360 çarpı 100 18 de 360'ı sadeleştirirsek 20 20 de 100'ü çarparsak 2000 diye buluruz o sayıyı. Uygundur. Yani <laughs> hangi sayının yüzde 47'si ile yüzde 22'sinin farkı 120? Hangi sayının olsa beğenirsiniz? X diyelim X çarpı 47 bölü 100 eksi X çarpı 22 bölü 100 farkları ne ediyormuş? 120 ediyor. 47'den 22'yi çıkaralım. 25x yapar orası. Bölü 100 eşittir 120. 25'te 100 kolay sadeleşiyor. 4'te 1'i. Dolayısıyla buradan x bölü 4 eşittir 120 olsun. İçler dışlar yaparsak da x 480 çıkar. Bu da cevabı denizli yapar. İyiymiş böyle. <laughs> Güzel gidiyoruz. Hangi sayının %60'ını %25'i 24? Hangi sayının x? %60'ı x çarpı 60 bölü 100. Eş, e, bunu bir daha %25'ini alacakmışız. Pardon. Sayıya x dedik. x'in %60'ı x çarpı 60 bölü 100. Bunu da %25'i. Bir daha %25'ini alacaksak yine 25 çarpıp yüzde Bu da 24 olacak. Şimdi 25, 100 sadeleştirelim. 4. Şu 4 de 60'ı sadeleştirebiliriz. 15. Çok karışmasın. Şöyle devam edelim. X çarpı 15. işler dışları yaparsak %24'ü çarpacağız. 100 çarpı 24. Bu da sadeleşir arkadaşlar. 15'i 5'e bölelim. 3. 100'ü 5'e bölelim. 20. 3 ile 24'e bölelim. 8. Galiba yanılmıyorsam şu iki dikkat edin. 20 çarpı 8 olur. 160 desek uygun olur mu? Olur. Budur. 5 üzeri 60 sayısının %20'si kaçtır? Yani. <laughs> Fantastik soru. 5 üzeri 60. %25, 20'si 20 ile çarpıp yüze bölsün. bu da ne yapar? 5 üzeri 60 bölü 5. Yani 5 üzeri 1. E bölme yaparken ne yapıyorduk üst sayılarda? Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyoruz. Daha 5 üzeri 59 yapalım cevabı Edirne'de görülmüştür. İyi, iyi böyle giderse sıkıntı yok. Ya A sayısı B sayısının yüzde 25'in, B sayısı da C sayısının yüzde 60'ıdır. A C'nin yüzde kaçıdır? A B'nin yüzde 25'i, B %25 de C'nin yüzde 60. Şimdi tersten gidersek kolay olur gibi geldi bana. Bu C 100 diyelim. A B'nin %25'i. B %25 de bakın B sayısı C'nin %60'ı. E C, %60 C 100 ise %60 60 yapar. Mantıklı. A B'nin %25'iymiş. A'yı bulacağım. B'nin %25'i. Yani 60'ın %25'ini alacağım. 60 çarpı 25 bölü 100. 25 100 sadeleştir. 60 bölü 4 15. Baba A 15'miş. 15. 15, 60, yüzde sayılara. A, C'nin yüzde kaçıdır? A sayısı C'nin yüzde kaçıdır? C yüzde yüzde 15 ise yüzde kaçıdır? Bugün başlasam bir haftaya kadar. <laughs> Bu soruyu çok seviyorum. Yüzde 15 ise yüzde kaç? Yüzde 15'i. Ha tamam. <laughs> pis Bir sınıfın %60'ı erkektir. Erkeklerin de %40'ı gözlüktür. Gözlüksüz öğren gözlüksüz erkekler sınıfın yüzde kaçıdır? Bakın yüzdeler dışında bir sayı geçmiyorsa her zaman diyerek yapabilirsiniz. Mesela sınıfın %60'ı erkek diyor. Sendeki sınıfa 100 kişi. E, erkekler kaç? E %60'ı yani 60. Peki gözlüklüler kaç? Gözlüklü olanlar. Bakın dikkat edin. Erkeklerin %40'ıymış. Erkekler 60. %40'ı 60 çarpı 40 bölüyoruz. Yani 24. Gözlüklülerde 24'müş. Diyor ki Gözlüksüz erkekler. Ha, gözlüksüzler. O zaman gözlüksüzleri bulalım. Ama gözlüksüz erkekler. Değil mi? Evet. Gözlüksüz erkekler. 60 erkeğin 24'ü gözlüklü ise haliyle geri kalanı gözlüksüz olacak. Yani 36 tane gözlüksüz erkek varmış. Bunlar sınıfın yüzde kaçıdır? Sınıf 100 kişi arkadaşlar. 36'sı yüzde 36'sı gözlüksüz. O da yüzde 36. Bu yöntem çok mantıklı bence. Eminim siz de öyle yapıyorsunuz. Diyor ki Emre maaşının yüzde yetmişini harcadığında kalan maaşı aylık ev kirasının yüzde seksenini karşılamaz. Emre e, evin aylık kirası 600 lira olduğuna göre Emre'nin maaşı kaçtır? Hı? Hmm. Evet. sınav sorusu. Evin e, aylık kirası 600 liraymış. Peki maaşının yüzde 70'ini harcadığında kalan maaşı kalan maaşı yüzde otuzun Bu ev kirasının yüzde 80'ini E Ev kirası 600 lira. E onun yüzde almamız gerekmez mi? 600'ün yüzde sekseni 600 çarpı bölü 100 yani 480 TL. Bu 480 TL Emre'nin kalan maaşıymış. Yani kalan maaşı ne kadar? Yüzde 30'u. Maaşının yüzde 30'u 480. Doğru mu söyledik? Tekrar ediyorum. Emre maaşının %70'ini harcadığında kalan maaşı yani maaşının %30'u ev kirasının 80'i karşılıyormuş. Yani maaşının %30'u ev kirasının %80'i. Ev kirası 600, %80, 480 maaşının %30. Ee, o zaman %30'u 480 ise %100'ü kaçtır desek içler dışlardan yürüsek mantıklı bence. %480'i çarpalım. 30'a bölelim. Ee, şimdi birer sıfır yiyelim. 3'e bölelim 48'i 16. 16 çarpı 100 arkadaşlar yani emre 1600 TL maaş alıyor ve %70'ini harcıyor, düşünün ya. <laughs> evet. Bir dikdörtgenin uzun kenarı %20 kısaltılır, kısa kenarı %20 azaltılırsa alanı nasıl değiştirir? Arkadaşlar işte burada bir önerim olacak size. İki tane şeyi değiştiriyorsanız çarpımlarını sorduğu durum için söylüyorum tabi. Bunların çarpımını yüz yapmaya çalış. Mesela dikdörtgenin kenarlarını ona on yapın. Hocam ayıp oluyor. <laughs> Niye? Ona on olursa dikdörtgen olmaz ki. Kare olur. Biliyor musun? Kare de bir dikdörtgen. Kaldı ki bunun hiçbir önemi yok. Sen kafana göre takıl. Ona on ver bir şey olmaz. Yani çarpımları yüz etsin diye söylüyorum. On çarpı 10 yüz bu dikdörtgenin e, alanı 100. Kenarlarından birini %20 kısaltacağız. Birini %20 artıracağız. Kenar ne kadar? 10 dedik ya arkadaşlar. 10'un %20'si. 10 çarpı 20 bölü 100. 2 yapar. <laughs> yani kenarın bir tanesini 2 artıracağız. Diğerini 2 azaltacağız. Ne olacak kenarlarımız arkadaşlar? 8'e 12 olacak. Peki alanı kaç olur o zaman? 8 çarpı 12. E, alan ne çıkar arkadaşlar? 96 çıkar. Bakın alan 100'dü 96 oldu. 100'den arkadaşlar 96'ya geriledi. O zaman 4 azaldı. O zaman zor bir soru var. Evet onu tekrar sorayım size. E alan 100 iken 96 azaldı. Yani %4 azaldı. %2 iken 4 azaldı. Acaba yüzde dört azalırken yüzde kaç azalır? Yüzde <laughs> evet. dört azalır. Ceyhan. Bu soruyu çözen çocuk kör oldu. <laughs> evet. Yüzde bu kadar. Ee, şimdi kar zararla devam edeceğiz. Ama öbür ders devam edeceğiz. Görüşürüz.